Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumma gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabir kitabımızın 3. cildinin 9. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde ihtiyacı olan muhtaç kimselere yardım etme ünitesini beraber işleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Bizleri 3 tane soru karşılıyor. İlk soruda hel fi usratike, senin ailende var mı? Ney var mı? Musinnun. Sin yaş demek güzel kardeşlerim. Musinnun da yaşlı anlamında kullanılır. Bu birinci sorumuz. İkinci sorumuz ve mel musaadetu leti yahtacu ileyha, ve onun ihtiyacı olan yardımlar nelerdir? Yani hangi yardımlara ihtiyaç duyuyor? Birinci olarak naam, evet, fi usrati musinnun, benim ailemde yaşlı var. Ve huve yahtacu, ve o ihtiyaç duyuyor, ilel imsaki, tutmaya, biyedeyhi, elinden tutmaya, hine yemşi, yürürken elinden tutulmasına ihtiyacı var. Ve hine yakumu ve yeclisu, ve ayağa kalkarken ve otururken de elinden tutulmasına ihtiyacı var. B'de hel fi beledike fukara'u, senin beldende fakirler var mı? Ve mel musa'adetu leti yahtacuna ileyha, ve onların ihtiyaç duyduğu yardımlar nelerdir? Ben de diyorum ki naam, evet, fi beledi fukara'u, benim beldemde fakirler vardır. Ve hum yahtacune, ve onlar ihtiyaç duyarlar. İlel gızai, el gıza güzel kardeşlerim yiyecek, gıda anlamına gelir. Ve devai, deva, ilaç anlamına gelir. Vel kisai, giyecek. Yani yiyecek, giyecek ve devaya yani ilaca ihtiyaç duyarlar. C'de keyfe, nasıl, tusaidu, yardım edersin, el a'ma, görmeyen kimseye, vel merida, ve hasta kimseye nasıl yardım edersin? Ben de diyorum ki usaidul a'ma, ben görmeyen amaya yardım ederim. Bil imsaki biyedeyhi, elinden tutarak, ve isalihi haythu yuridu, ve istediği yere onu ulaştırarak ona yardım ederim. Emmel meridu, ama o hastaya gelecek olursak, fe usaiduhu, ve ona yardım ederim. Bi celbit devai, deva alarak, ev veya ihdarit tabibi ileyhi, ona doktoru hadır ederek yardım ederim. Şimdi ikinci etkinliğimize geçiyoruz. Bizlere 6 cümle vermiş ve boş kısımları doldurmamızı istiyor. İlk olarak kuntu aiden, dönüyordum, bi seyyarati, arabamla. Nereden dönüyordum? Min, denden demek, minel camiati, üniversiteden dönüyordum. Peki nereye dönüyordum? İlel beyti, eve dönüyordum. Siz buralara başka kelimeler de yazabilirsiniz. B'de kânel vaktu, vakit idi. Ne idi? Zuhran, Vakit öğleydi. Siz buraya başka bir vakitte yazabilirsiniz. Vel cevvu ve havada nasıldı? Harran sıcaktı. C'de ra'aytu gördüm. Fit tariqi yolda gördüm. Raculen bir adam gördüm. Nasıl bir adam? Musinnen yaşlı bir adam gördüm. Yentazirul hafilete otobüs bekleyen. Munzu şu vakitten beri anlamına gelir. Vaktin tavilin uzun vakitten beri otobüs bekleyen yaşlı bir adam yolda gördüm. D'de da'avtu davet ettim. Er-racule adamı davet ettim. İler rukubi ma'i benimle birlikte yolculuk etmesi için adamı davet ettim. H'de rakiber raculu adam bindi. Ma'i burada benim arabama bindi, benim aracıma bindi. Hatta vasale ila beytihi adam evine varıncaya kadar benim aracıma bindi. Vav'da nokta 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 adam mines seyyarati araçtan ne yaptı? Nezele indi ve şekerani ve teşekkür etti ve deali ve bana dua etti bi hayrin. Güzel kardeşlerim, bir iyilik karşısında teşekkür etmeyi ihmal etmeyelim. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Üçüncü etkinlikte ise bizlere rattibil cümelel atiye gelen cümleleri tertip et, düzenle. Niçin? Litukevvine oluşturmak için, minel cemi'i hepsinden oluşturmak için. Bu arada aşağıda da bir tane var. Ne oluşturmak için? Fıkraten vahideten bir paragraf oluşturabilmek için bunları tertip edeceğiz. Ben sizler için tertip ettim güzel kardeşlerim. Anlamlandırarak okuyalım. İlk olarak B ile başlıyoruz. Kuntu aiden dönüyordum. Minel mescidi mescitten dönüyordum. Ve kânel cevvu bariden ve hava soğuktu. Sonra D'ye geçiyorum. Kabeltu fit tariqi yolda karşılaştım. İmraeten bir kadınla karşılaştım. Bakın nasıl bir kadın? Fakiraten sıfatı da ona uygun olarak müennes halde geldi. Fakir bir kadınla karşılaştım. Tahmilu tıflen yebki ağlayan bir çocuk taşıyan fakir bir kadınla yolda karşılaştım. Kâne zâlike tıflu o çocuk yebki ağlıyordu. Min şiddetil cu'i açlığın şiddetinden yani çok acıktığı için ağlıyordu. Vav'da feseeletni ve benden istedi. Arkadaşlar seele burada sordu demek değil, istedi manasındadır. Benden istedi. El mer'atu kadın istedi. El musaadete kadın benden yardım istedi. Ha'ya geçiyoruz arkadaşlar. A'taytu verdim. El mer'ate kadına verdim. Taamen yemek verdim.
Ve nukuden ve para verdim. Nakit zaten Türkçeleşmiş bir kelimedir. 6'da C'yi alıyoruz. Şekeratni bana teşekkür etti. El mer'etu kadın bana teşekkür etti. Ve ensarafet sonra gitti. 7'de lienneni çünkü ben kaddemtu leha ona takdim ettim. Ve li tıfliha ve onun oğluna takdim ettim. Müsaadeten yardım takdim ettim. Yani yardım yaptım veya yardımda bulundum. H'de de feraca'tu ve döndüm. İlel beyti eve döndüm. Saiden mutlu olarak eve döndüm. Bu şekilde paragrafımız bitti güzel kardeşlerim. Şimdi 4'e geçiyoruz. 4'te bizlere diyor ki İrbıt kulle cümleteyni fîmâ ye'ti bi rabıtin münasibin. Gelen her iki cümleyi güzel kardeşlerim münasip bir bağlantıyla bağlamamızı istiyor. Ben buraya sizler için yaptım. Mesela bazen hatta gerekir, bazen imma gerekir, bazen mesela f gerekebilir. İlk olarak diyor ki intazartu tavilen çokça bekledim hatta caetil hafile. Otobüs gelinceye kadar çokça bekledim. Ama ayrı ayrı olsaydı çokça bekledim, otobüs geldi. Peki nasıl birleştireceğiz bunları? İntazartu tavilen hatta caetil hafile. Otobüs gelinceye kadar çok bekledim. B'de vakafetil hafiletu. Hafile yani otobüs durdu, vakfetti. Kariben minel beyti. Eve yakın. F onun durmasıyla birlikte nezeltu seri'an. Hızlıca indim. C'de Bilalun imma meridun ya hasta ve imma misafir ya da yolcu. Muhtemelen sınıfa gelmemiştir. Sonra denilmiştir ki nerede bu çocuk? Öğrenciler de imma misafirun ev imma meridun diye cevap vermiştir. D'de İzâ tahmilu hakibeten kebireten eğer büyük bir çanta taşırsan yusibuket ta'ab yorgunluk sana isabet eder. Yani yorulursun. H'de İzâ kaddeme leke ahadun biri sana takdim ettiğinde, neyi takdim ettiğinde? Müsaadeten yardım yaptığında, yardım takdim ettiğinde feşkurhu ona ne yap? Teşekkür et. 5'te güzel kardeşlerim, mâzâ tef'alu ne yaparsın? Fil mevâkifil âtiye gelen durumlarda, gelen konumlarda ne yaparsın? İlk olarak ra'ayte gördün, bir ama gördün. Yuridu isteyen bir ama ne istiyor? En ya'burat tarika yolu geçmek isteyen, yani karşıya geçmek isteyen ve ama olan birini gördün. Ne yaparsın? Umsikuhu biyedihi onun elinden tutarım ve a'bura bihi et-tariqa ve ona yolu geçiririm. B'de kabelte karşılaştın, racülen bir adamla karşılaştın. Yes'elu soruyor. Bakın burada soruyor anlamında. Çünkü devamında an mekanin bir mekanı soruyor. Yani talep etmez mekanı, sorar. Mekanı soruyor.
Hangi mekanı? La ya'rifuhu, bilmediği bir mekanı soruyor. Tabi eskiden bu şekilde telefonlar yok. Bu kitaplarda eski olduğu için böyle soruların olması çok normal. Urşiduhu ileyhi, orayı ona irşad ederim. Yani gösteririm veya tarif ederim. Türkçe daha uygun bir ifade kullanabilirsiniz. Ev veya usiluhu izâ kâne kariben. Onu ulaştırırım eğer yakınsa gideceği yer. C'de vecette buldun, tıflen bir tıfıl bir çocuk buldun. Yebki ağlıyor ve yes'elu ve soruyor, an validihi babasını soruyor. Ona latife yaparım. Hani şaka yaparım. Hatta yeskut susana kadar ona latife yaparım. Onunla şakalaşırım. Thümme sonra ebhathu araştırırım. An validihi babasını araştırırım. Ev veya usellimuhu onu teslim ederim. Lişşurta onu polise teslim ederim. D'de raeyte gördün. Cerihan bir yaralı gördün. Sadamethu seyyaratun ona araba çarpmış. Ve harabe ve kaçmış. Sahibuha ha burada seyyaraya döner. Arabanın sahibi de kaçmış. Ne yaparsın? Ukaddimu lehu ona yaparım. Ne yaparım? El is'afatil evveliye İlk yardım yaparım. Thümme sonra ahmiluhu ilel müsteşfa onu müsteşfaya taşırım ve ubelligu bildiririm, tebliğ ederim. Eşşurta şurtaya bi rakmis seyyareti arabanın rakamını yani plakasını ve nev'iha ve arabanın marka modelini, çeşidini polise bildiririm. Şimdi güzel kardeşlerim 6'ya geçmeden 7'yi yapalım şu kısmı. Burada bu üniteyle ilgili yardımcı kelimeler yer alıyor. İlk olarak el-fakiru zaten Türkçeleşmiş bir kelimedir. Fakir, malı olmayan kimsedir güzel kardeşlerim. El-a'ma bu da Türkçe'ye geçmiştir. Ama görmeyen kimse demektir. El-muk'adu bu sakat veya kötürüm anlamına gelir. El-cerihu yaralı demektir. El-fakru fakirlik veya yoksulluk anlamına gelir. El-cu' açlık demektir. El-ataşu susuzluk demektir. İyadetul merid hasta ziyareti. El-isaful evveli ilk yardım demektir. Kısmut tavari acil servis veya acil bölüm anlamına gelir. En-nekaletu sedyedir güzel kardeşlerim. Şimdi bu etkinliğimizi yapacağız ve dersimizi tamamlayacağız inşallah. Şahette raculen bir adam müşahede ettin. Musinnen yaşlı, yeskutu emameke minel marad hastalıktan dolayı senin önünde düşen bir adam gördün. Tehaddes bahset, vektub fi zalik ve bu konu hakkında yaz. Mustainen yardım alarak, bil icabeti anil es'iletil atiye gelen suallerin cevaplarından yardım alarak bir paragraf yazmamızı istiyor. İlk önce sorulara bakalım. Mete şahetter racul adamı ne zaman müşahede ettin yani gördün. Ve eyne kunte zahiben ve Nereye gidiyordun? B'de mâzâ fealte, ne yaptın? İndemâ ra'ayter racule, adamı gördüğünde, yeskutu emamek, adamı önünde düşerken gördüğünde ne yaptın? C'de hel kânel müsteşfâ ba'iden, hastane uzakta mıydı? Ve keyfe ehaztehu ila hunake, ve nasıl onu oraya aldın yani götürdün? D'de keyfe nasıl, istakbeleke seni karşıladı, men fil müsteşfe hastanedeki kimse seni nasıl karşıladı? H'de hel fahasahu tabibu, doktor onu fahsetti mi? Yani muayene etti mi? Ve mâzâ kâle, ve ne dedi? Vav'da bakiye kaldı mı? El meridu hasta, fil müsteşfa hastanede kaldı mı? Em veya raca'a ila menzilihi veya evine mi döndü? Z'de hel utte, bu utte güzel kardeşlerim zurte manasındadır. Ziyaret ettin mi? Er racule adamı, fil müsteşfe adamı hastanede ziyaret ettin mi? Ha'da mâzâ kâne şuuruhu ve şuuru ehlihi nahvek. Sana karşı adamın şuuru, hisleri ve adamın ehlinin hisleri nasıldı? Yani sana karşı ne hissediyorlardı? Ve son soruda mâzâ kâne şuuruke, senin hislerin neydi? Ba'de en evsalte, ulaştırdıktan sonra er-racule adamı ilel müsteşfe hastaneye ve ba'de en harace minhu ve adam oradan çıktıktan sonra ne hissettin? Bunları da bahset diyor. Diyoruz ki güzel kardeşlerim, fi ehadil eyyam, günlerin birinde kuntu zahiben ilel ameli, işe gidiyordum. Kânel vaktu sabahan, vakit sabahtı, vel cevvu bariden ve hava soğuktu. Ra'aytu fit tariqi, yolda gördüm, raculen bir adam gördüm, musinnen yaşlı bir adam gördüm, yeskutu alel ardı yere düşen, min şiddeti ta'bi yorgunluğun şiddetinden yere düşen bir adam gördüm. Evkaftu seyyarati aracımı durdurdum, bisur'atin hızlıca arabamı durdurdum. Ve hameltuhu ileyha ve onu, bu ha araca döner güzel kardeşlerim. Onu araca hamlettim, taşıdım. Bi musaadetil hadirin orada hadır olanların yani orada bulunanların müsaadesiyle yani yardımıyla. Ve zehebtu ilel müsteşfel karib ve yakın hastaneye gittim. İstakbele karşıladı. Kısmut tavari acil servis karşıladı. El marida hastayı ve kâmet tabibu bi fahsihi ve doktor onu fahsetti yani muayene etti. Ve cessi nabzihi ve nabzını ölçtü. Ve vasafe lehu ve ona vasfetti. Güzel kardeşlerim, doktorun vasfetmesine ilaç yazdı veya reçete yazdı denir. Vasafe lehu eddeva, doktor ona ilaç yazdı veya reçete yazdı. Ve kâle ve dedi ki innehu o Yahtacu, onun ihtiyacı var. Lil bekai, kalmaya, fil müsteşfe, hastanede kalmaya ihtiyacı var. Ba'del vakti, bir süre hastanede kalmaya ihtiyacı var. Orada o yere düşen amca hastaneye bırakılıyor. Sonraki günlerde zurtur racule, adamı ziyaret ettim. Fil müsteşfe, hastanede. Ve kuntu usaiduhu fîmâ yahtacuhu, ve ben ihtiyaç duyduklarına yardım ediyordum. Kâne şuuruhu tayyiben, kendini iyi hissediyordu. Ve kâne ehluhu, ve onun ehli, ailesi, fi gayeti saadeti. Fi gaye güzel kardeşlerim, pek de yani çokça anlamındadır. Ailesi de çok mutluydu. Ve kaddemu li eşşukra, ve bana teşekkür ettiler. Kuntu eş'uru, hissediyordum. Bir rıda, memnun hissediyordum, razı hissediyordum. Ve ercu sevaballahi subhanahu ve teala ala hazel ameli, ve Allah'tan bu amel içinde sevap rica ediyordum. Bakın burada bile güzel kardeşlerim aslında bir iyiliği, bir yardımı yalnızca Allah'tan sevap için yapmamız gerektiğini ve yaptığımız iyiliklerin de neticesinin aslında bunun olması gerektiğini dile getiriyoruz. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu hadisi şerifinde? Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da kulunun yardımındadır. Bu hadisi ezberleyin güzel kardeşlerim. Bu şekilde dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. Umarım istifade ettiğiniz bir ders olmuştur. Anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda bildirin. Dualarınızda bizleri unutmayın. Ve sallallahu ve sellemu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.